Nikola Tesla, eğer evrenin sırlarını keşfetmek istiyorsanız, evrenin enerji, frekans ve salınım, titreşim boyutlarını öğrenmeniz gerekir teorisini öne sürmüştür. Aynı şekilde Albert Einstein, her şey enerjidir ve her şey yalnızca bundan ibarettir. Sahip olmayı istediğiniz gerçekliğin frekansına uyumlandığınızda bu gerçekliği yaşamaktan başka bir şey gelmez elinizden. Başka yolu yoktur. Bu bir felsefe değil, bu bir fiziktir diye desteklemiştir. Evrende çok düşük frekanslardan çok yüksek frekanslara uzanan bir dalga denizi vardır. Ses dalgaları kişilerin beyinlerinde kilitli kalmış manaları harekete geçirdiğinden bilim adamlarının birçoğu ses frekansı üzerinde araştırmalar yapmaktadırlar. Mesela dinlediğiniz şarkıya göre ruh halinizin değiştiğini hissedersiniz. Bu durum ses frekanslarının sizi etkisi altına almasından kaynaklanır. Günümüzde ses frekansının en etkili kullanıldığı araç müziktir. Yapılan araştırmalar doğrultusunda kişiye huzur veren frekans beş yüz yirmi sekiz hertz iken, dinlediğimiz müziklerin çoğu dört yüz kırk hertz frekansına sahiptir. Bu yöntem sübliminal mesajlarda oldukça fazla tercih edilen bir yöntemdir. Rockefeller grubunun sabitlediği bu frekans, kişileri asabiyete veya kedere sürüklerken, psikososyal kışkırtmalara da oldukça açıktır. Bu sayede mali krizler oluşmuş ve hastalık oranları artmıştır. Bu durum gruba üye olan ticari şirketlerin oldukça fazla kâr etmelerini sağlamıştır. Bunun yanı sıra kişinin ses frekansı onun frekansının dışa vurum yöntemi olduğu için günümüzde ses frekansı ölçümlerine dayanan yalan makineleri kullanılmaktadır. Birçok farklı dini inanış da frekanslara önem vermiştir. Bazı inanışlarda kişiler ses frekansı yakalayarak mantralar üzerinde çalışmışlardır. İslam dininde de zikir çalışmaları aynı etkiyi yaratmaktadır. Ses frekansı hakkında Kur'an-ı Kerim'in Muhammed Suresinin otuzuncu ayetinde "Hatta sen onları, münafıkları, ses tonlarından kesinlikle tanırsın. Allah bütün işlerinizi bilir" demektedir. Uyumlandığınız frekans çok önemli olduğu için çeşitli mantralar sizi yanlış mistik sıçramalara çekebilir. O nedenle bu konularda araştırma yapan bazı düşünürler bu mantralardan uzak durulması gerektiği konusunda uyararak frekans uyumlanmasında zikrin önemini vurgulamışlardır.
Evrenin tek bir frekans olarak düşünülmesi kişilerde yanılsamalara neden olmuştur. Evren iç içe frekanslar yumağıdır ve en düşük frekanstan en yüksek frekansa birçok çeşitlilik barındırır. İnsanın halife oluşu tüm bu frekansları çıkarabilecek bir beyin kapasitesine sahip olması demektir. Kur'an'da geçen biz insanı en mükemmel şekilde halk ettik, sonra aşağıların en aşağısına indirdik ayetinin vurguladığı noktanın frekans olduğunu öne süren düşünürler, frekans konusunun ne kadar önemli olduğunu belirtmişlerdir. Bakara suresi otuzuncu ayet ve aynı surenin sonraki ayetlerinde açık bir şekilde ifade edilen mana, bilimsel bir bakış açısı ile incelenebilirse, beynin çalışma sistemini anlattığı görülmektedir. Adem'e talim edilen tüm esmanın konusu sonsuz frekans değerlendirme potansiyelini anlatmaktadır. Kur'an-ı Kerim sonsuz değerlendirme potansiyelini anlatır ve önerilen çalışmaların tümü evrenin frekansı ile senkronize çalışabilmek açısından önem taşır. Frekansınızı doğru ayarladığınız zaman olumsuz düşüncelerden arınabilir ve sistemi seyre başlarsınız.